Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir uzun video çekmediğimin farkındayım arkadaşlar ama kısalara çok alıştım bu ara. Tek sebebi bu. Yani kısa video çekmek, onları hızla montajlayıp yayına vermek açıkçası işime geliyor. O yüzden kısalara ağırlık veriyorum ama uzun videoları da es geçmek istemiyorum. Artık kullanılamaz durumda olan bir aydınlatmayı bugün çok hızlı bir şekilde saksıya çevireceğiz arkadaşlar. Öncelikle şu taban kısmını düzeltmem gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi bombeli olduğundan dolayı oynuyor. Şimdi çift taraflı bir bandı aydınlatmanın çevresine saracağım arkadaşlar. Yani bir taban oluşturacağım kendisine. Şöyle bandı çıkartıyorum. Amerikan servislerden kesmiş olduğum parçalar var. Şimdi o parçaları şöyle güzelce yapıştıracağım ve bir taban oluşturacağım. Çalışmamın hızı kesilmesin diye hızlı donan hobi harcıyla tabanı oluşturuyorum arkadaşlar. Böylelikle çok fazla beklemeyeceğim. yirmi dakika içinde donacak ve çalışmaya başlayabileceğim. Taban kısmını düzleştirmek için yaptığımız harç kurudu. Şimdi şöyle çıkaralım bir bakalım. Evet, artık saksımız oynamıyor. Kaplama için harç hazırlayacağız ve kaplamaya geçeceğiz. Öncelikle kıvamını göstereyim arkadaşlar. Bakın. Rahatlıkla şekil verebileceğim bir kıvamda. İçinde iki ölçü çimento bazlı gri seramik yapıştırma tozu, bir ölçü silikon bazlı derz dolgu tozu ve bir bardağa bir tatlı kaşığı gibi düşünebileceğiniz şekilde tutkal var arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Gördüğünüz gibi kıvamı da aynen böyle olacak. Bu kıvama gelene kadar da yavaş yavaş su dökerseniz hiçbir problem çıkmaz. Şimdi kaplama işlemi yapacağım. Saksının tüm çevresini bununla kaplayacağım. Ama sadece bununla kaplamayacağım. Kaplama bitince çok farklı bir kaplamaya daha geçeceğiz. Saksının kaplama işlemini bitirdim arkadaşlar. Şimdi bu taşlarla süslemesine geçeceğim. Bunlar cam taşlar. Birçok renk var. Renkler arasında bir ayrım yapmayacağım. Tamamen karışık bir dizim yapacağım. Hadi hemen başlayalım. Yapıştırma yapmadan önce çok hafif ıslatıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir spreyle su sıkıyorum. Yüzeyin biraz nemlenmesini sağlıyorum.
Şimdi bu işlemi saksının tüm yüzünde hiç boş alan kalmayacak şekilde kapatarak yapacağım. Taşlarla kaplama işlemini tamamladım. Şimdi ortalama bir gün kurumaya bırakacağım. Ama kurumaya bırakmadan önce biraz daha spreyle su sıkıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra işlemlere devam edeceğiz. Taşları yapıştırmamın üzerinden bir gün geçti arkadaşlar. Aslında şu haliyle bile gayet güzel gözüküyor ama taşları biraz daha bütünleştirmek gerekiyor. Onun için bir sıvama işlemi yapacağım. Sıvama işlemi için silikon bazlı derz dolgu tozu kullanıyorum arkadaşlar ama gri olanı kullanıyorum. Beyazını kullanmayacağım çünkü yaptığım tasarımda aşırı böyle beyaz bir şey görmek istemiyorum. Böyle kırık beyaz gibi, işte griye daha yakın tonlar gibi olsun istiyorum. Kıvam olarak da şunu gösterebilirim size. Rahat, elimle ovuştura ovuştura yedirebileceğim bir kıvamda arkadaşlar. Tamamen su gibi değil, cıvık değil ama oldukça da akışkan. Bu işlemi tamamen elimle yapıyorum. Bakın elime bir parça aldım ve ova ova aradaki tüm boşlukları dolduracağım. Yani bir fırçayla ya da herhangi başka bir şeyle değil. Tamamen elimle böyle ovuştura ovuştura aradaki tüm boşlukları dolduracağım. Çok daha bütünleşmiş bir çalışma elde edeceğim. Saksım artık verniklenmeye hazır arkadaşlar. Oldukça doğal bir görüntüsü oldu. Su bazlı akrilik vernikle vernikleyeceğim. Verniğimin bir özelliği daha var. Sır vernik olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle pompon fırça ile verniklemeye başlıyorum. Taban kısmını size göstereceğim. Çünkü ön yüzeyi finalde görmenizi istiyorum. O zaman hemen finale geçelim. Bakalım nasıl oldu, neye benzedi. Şıkır şıkır taşları olan saksım bitti arkadaşlar. Bunu büyük bir obje olarak da düşünebilirsiniz. Yani büyük bir kase olarak da kullanabilirsiniz. İçine çiçek dikmek durumunda değilsiniz böyle bir çalışmanın. Çünkü zaten çok hareketli bir çalışma ama çiçek dikilirse de gayet güzel olur. Son dakika böyle boyasam mı diye düşündüm aslında. Elimde Cadence'ın mermer efektli bir boyası vardı. Onunla bir boyasam mı diye düşündüm ama son dakika vazgeçtim. İyi ki de vazgeçmişim. Taşları çok kapatacaktı. Yani bu kadar çok taş dizmeye, onları yerleştirmeye uğraştıktan sonra kapamak da hoş olmazdı. Kullanılmayan bir aydınlatma parçasını değerlendirerek hoş bir saksı yaptım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri açarak videolarımı ilk önce siz izleyebilirsiniz.
Geri dönüştürmeyi çok seviyorum. Kanalımdaki birçok video geri dönüşüm üzerine. Bir şeyleri atmak değil, onları kullanır hale getirmek benim için çok daha önemli. O zaman yeni bir videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.